Beni kandırarak eczane açacağım diyerek aldığınız evimi geri verin.
Babası burada kendisi kiracı olarak otururken kendisinin nasıl bir hakkı olabiliyor?
Miras vekaleti için avukata gitti. İddiaya göre avukat binadan hisse aldı, evden çıkarmak istedi.
Kendisi ihanet yaptı. İhanet etti. Ee, işte beni sahtekarlıkla suçladı. İşte malımı aldı, üzerine oturdu. Oysa ben orayı, kendisi de vermedi bana tapusunu. Ee, ben orayı mahkemeye verdim. Mahkeme ve Yargıtay karar verdi bana.
Babadan kalma iki katlı bu davaya konu taşınmazı e, mirasçıların adına pay edilmesi için, yani mirasçılık belgesi çıkartılması için avukatlara vekalet verdik. Bunlar mirasçılık belgesini çıkarttılar mahkeme kanalıyla. Mirasçıları tek tek tespit ettiler. Ama iki tane, bu arada iki tane bizim hukuki davamıza da girdiler. Taşınmazla ilgili. Ondan sonra bu evi kendi üzerlerine geçirdiler. Yani can alıcı konu bu.
İsmail Demircioğlu yıllar önce annesi ve babasını kaybetti. Miras vekaleti için avukata gitti. İddiasına göre avukat kendilerinden habersiz bir şekilde bu binayı kendi üzerine aldı ve şimdi de evlerinden çıkartmak istiyor.
kırk yaşından altmış beş yaşına geldim. Yanımda da iki tane ağır engelli özürlü kardeşlerimle hem onlara bakıp hem de bu avukatlarla uğraşmaktayım. Çok mağdurum.
Burada e, yıllarca davalara maruz kalan, iftiraya maruz kalan ben, benim. Şimdi ben mi mağdurum yoksa İsmail Bey mi mağdur? Bence e, mağdur olan benim. E, kazançlı çıkan İsmail Bey. Çünkü hiç beş kuruş para vermeden e, hiç olmazsa e, yarı da olsa bir tapu aldı kendisi ve orada oturmaya, rahat bir şekilde oturmaya devam ediyor.
yirmi beş yıl önce arkamda Mehmet Akif Ersoy Hastanesi yapıldı ve burası değer kazandı. İddiaya göre avukatlar bu binaya göz dikti.
Avukat arsayı babasının yıllar önce sattığını söylüyor. Herhangi bir mülkiyetlerinin olmadığını ifade ediyor.
Size geldi, e, siz habersiz bir şekilde o binayı kendi üzerinize mi aldınız?
E, çok haksız bir itham. Çok haksız. E, çok yani e, E, ayıp ve günah olan bir iddia bu. E, böyle bir şey yok. Beraber çalışacağız. Beraber alacağız, beraber çalışacağız niyetiyle biz burayı aldık ve sözleşmeyi de bu şekilde yazdık. Şimdi burada e, ne gibi bir şeylik olabilir? Haksızlık olabilir. Yani ben ona nasıl bir haksızlık yapmış olabilir? Sen bunu kabul edersin veya etmezsin. Etmeseydin biz de burayı almazdık. Niye bana o zaman masraf yaptırdın?
Ben hakkımı istiyorum. Fazla bir şey istemiyorum. Evimi istiyorum. Evimi. Babamdan kalan evimi istiyorum.